Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Samsung A beş yüz yirmi ön cam değişimi yapacağız. Gördüğünüz gibi telefonumuzun kullanımda herhangi bir sorun yok. Yalnız ön yüzünde kırık çatlaklıklar var. Bunu kendi orijinal ekranınız kalacak şekilde şimdi sadece bu elimde gördüğünüz camı değiştireceğiz. Yani ekranın kalitesi, görüntüsü hiç değişmeden sadece ön yüzündeki camı değiştireceğiz sizlere. Biz Tufan İletişim olarak Türkiye'nin geneline hizmet sağlamaktayız. Ücretsiz kargo hizmetimiz mevcut. İstanbul içinde oturanlar ise arkadaşlar metro, metrobüs Marmaray'la çok kolay bir şekilde bize ulaşım sağlayabilirler. Yerimiz Kadıköy Söğütlü Çeşme metrobüs durağına iki üç dakikalık yürüyüş. Hasanpaşa İş Bankası'nın yanındayız. Evet, telefonumuzun arka kapağına şu anda ısı uygulayarak, yani Samsung A beş yüz yirmi arka kapağını açarak işlemlerimize başladık. Evet arkadaşlar, bu arada soru ve önerileriniz varsa ekranımızda gördüğünüz gibi WhatsApp hattımız var. Web sitemizde canlı destek hattımız var. Veya site içerisinde ürünlerin altına yorumlarınızı yazabilirsiniz. Sorularınızı yazabilirsiniz. En kısa sürede size dönüş sağlanacaktır. Evet, Samsung A beş yüz yirmi sadece ön cam değişimi yapıyoruz. Komple ekran değiştirmeye gerek kalmadan şu anda işlemlerimiz devam ediyor. Otomatik tornavidamızla vidalarımızı sıralı bir şekilde şimdi söküp ondan sonra Samsung A beş yüz yirmi bataryasını sök-, sökeceğiz. Ve ekranın üzerinde kırık olan camı özel makineler, özel spreyler, okan maddeler kullanarak camı değiştireceğiz. Tufan İletişim olarak sizlere iyi seyirler dilerken lütfen kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.